Aa, silahı benden önce aldı.
Hepinize selamlar arkadaşlar. P U B G Mobile videosuyla sizlerleyiz.
Ha.
Destek. Sağında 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 var.
Marked a location.
Murat abi.
Abi bak arka. Ana burada.
Marked a location.
Bir dakika buddy.
Geldi.
Marked a location.
Eğer beni zıplatmasaydı
Ne ya?
Your teammates can still recall you.
yemin ediyorum alırdık orayı.
Bir şey diyeyim mi? Süleyman abiyle bize bir tane silah vermedi. Bir tane.
Vermedi, silahsız öldüm zaten onu
Kanka
Ben aynı yere atlıyorum
söyleyeyim.
bize verdi de ne oldu sanki?
ya.
Tatla ya.
üç baygın verdim.
Bize verdiğin oldu. Çok kasmaktan oyun oynuyor.
Birinin kili geldi.
Aynen gördüm gördüm. Sen iyi oynadın orada ya.
Biz buraya mı atladık?
Değil. Diğer taraf.
Bilmiyorum, atla işte de.
Aynen diğer tarafa atladık ya.
Tamam tamam, burada da adam vardır zaten.
Burası boşsa burası, burayı kaçırmayalım.
Adam var bak. bir, iki.
Marked a location.
Aynen.
Şurada gidiyor üç.
Marked a location.
İnşallah havada bot gibi vurmazlar.
<laughs> İçeri girdi.
Marked a location.
<laughs>
Allah çarpsın var ya.
Adam da drop zannedecek bizi.
Aa adam, hayır adam tek tek.
Ana aa, Süleyman. Süleyman arkanız.
Marked a location.
Çıktı diğerleri.
Allah mı?
Arkamız neresi?
Beni aha şu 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 geliyor geliyor geliyor.
Watch out!
Kevo geliyor Kevo.
Watch out!
Bana mı?
Ha bak bak info. Beni vurdu lan.
Help!
Bak dedim ya.
Bunu alacağım.
İki geldi.
Gördüm.
Baydım bir.
Onu da alacağım.
Mayto gel beni Allah.
Alamadım.
Altımda hemen.
Baydım iki. Ha tamam, aldı bizim mantığı aldı.
Helal.
Helal lan ben tüt.
Oğlum o ne ya? Dedim ha. Dedim havada vuracaklar diye.
Tamam,
Kanka bir şey yalnız söyleyeyim
Ha,
kurtardık seni ya.
sana.
sol tarafı açtılar.
Sıkıntı yok.
on beş mermim var.
Sol taraf kutuyu. Aha D B S geldi.
Gördüm gördüm.
Ona göre oyna Murat.
Benim kitim bile yok Mayto. Tamam. Benim kitim bile yok gel.
Şurada bir.
Marked a location.
Gel sollu gel kanka.
Önümde biri.
Valla şu an hiçbir şey yapamam.
Hiç oynama Kevin, dur.
Help!
Lan.
Duvar yedim ya.
Olur öyle şeyler ya. Çok
Mayto.
Onun da canı az.
takılmamak lazım.
O kiti bana salsana yavru ya.
Burada.
Ah gel.
Tamam. Bekle bir kit basayım oynayalım.
Bize destek versenize.
Bizimkilere dur sıra kitleyeyim hemen geliyorum.
Kanka şu an nasıl vereceğiz o desteği?
Mayto gel.
Gel gel buradan verek Murat, gel gel.
Sen gel bana.
Tamam tamam. Şurada önde bir yerde.
Marked a
Şurada.
Nerede?
location.
Aynen.
Mayto üstten versen altına geliyorum ben şimdi.
O bombayı yere bırak, benim canımı sıkma.
Helal.
Helal oldu.
Deli manyak. Bir de bomba çekmiş ekip arkadaşlarıma. Aa.
<laughs>
Hadi.
Açıyorum ortayı.
Aç kanka.
Yapıştır abi.
Ama daha süre dolmamış.
Bir smoke var mı?
Smoke iki tane atıyorum.
Hayır.
Oh yok.
Alala hi, alala hi.
Ben ping var bende ya.
At.
<laughs>
Geç alıyor yerden.
At artık ne çalıyor kanka?
Yolun. <laughs>
Mermileri. Ping var.
Adam uçtu lan.
Nereye?
Dur kanka dur uçsun dur.
Anam anam. Yukarı yukarıya balkonluya balkonluya kaçtım direkt.
Anam.
Tamam balkona gittiyse o bana açı alacak.
Yok yok bur altında.
Hı.
Aynen bana da adam geldi.
Bekleyin bir.
Murat abi direkt önümüze. Nereye geldi biliyor musun?
Hastayı al kanka.
Böyle kalabalık. Takımca geldiler.
Aynen kalabalıktı.
Az bir bekleyin, geliyoruz abi.
Geldik hadi neredeler?
Sıkıntı yok. Kanka o balkonlu var ya.
Marked a location.
Süleyman atladığı yer.
Balkonu tarafı.
Patlatacağım, yaklaşın.
Sülo bekle, ben üstüne patlatacağım.
Sola bomba atacağım.
Nasıl patlamadın ya?
Patladı.
Tamam, canınızı doldurun abi, acele etmeyin.
Bekle. Kesin patladı.
Burada.
Hmm.
Sülo.
Hı.
Gel gel sonuncusu burada gel.
Dışarıda.
Bekle, geldim. Duydum. Bekle.
Sa- sağda sağda.
I got supplies.
Seni baydım.
Canaz.
Might aldın onu.
Kimi? Yo al al vur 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 vur. Tamam.
Aldım o zaman.
Yat aşağı be oğlum.
Dışarıdan bir info aldım beyler. Bana gelen var mı? Bir
Geleceğim de.
Var.
info aldım geliyorum.
Ha git o zaman, benim şeyim yok, uçmam yok. Bize mi sıkıyor bunlar?
Aynen aynen bize atıyor kanka.
Aynen.
Murat abi gelsene, bunları darlayalım gel.
Geliyorum Sülo geliyorum.
Direkt oyna buddy.
Nice.
Marked a location.
Gidiyorum.
Bir baygın daha, iki baygın.
Helal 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 helal.
Marked a vehicle.
Gel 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 gel.
Mike diyorum. A M R diyorum. Haydi oğlum Kevin. Yaptın onu. Helal lan sana.
Abi Kevin. İki var. Ha, nerede bunlar?
<laughs>
Beyler şurada.
Duydum.
Infomda.
Marked a location.
Adamsın buddy. Geliyoruz. Baygın buddy.
Helal.
Helal.
Biraz
Bomba molotofa giriyorum.
Ya bomba atacağım da. Yetişmez. Çekmesin bayık.
Artık dönmeli devran.
Bir molly attım.
Ben de attım Molly'yi.
Yansın mahalle. Oo, kilim geldi. Teşekkürler. Kanka şu cama geldim bombaya. Sülo.
Gel kanka üste tamam. At kanka.
Tamam yemedi buddy.
Tam burada burada burada
Bekle bomba atıyorum.
Ee,
burada
Geldim.
Marked a location.
geride
Bak geldim
burada burada. Gel gel.
geride geride aynen.
geldim geldim. Bekle kanka, kalkan açayım gel.
Geç kanka.
Gelin buddy.
Zıplat vur.
Orada yatıyor kesin.
Aynen bak burada.
Vurmayacağız ha. Bırak kalkanı vur. Bırak vur.
Help!
Ay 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 ay. Nerelere geldik?
Aldım aldım.
Tövbeler olsun, çok korktum.
Aldım. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz merak etme. <laughs>
Sülo burada demek istiyor ki hiçbir şey olmaz kanka, ben varım yanında. Üf. Erkek ya.
Ben varım abi.
Sen dur kardeşim, sen bomba bomba atıyorum dur.
Kolay kolay çektirtmeyiz be.
Dur sen dur.
<laughs>
Oğlum ya, aman aman dur sen dur.
Ben varım abi. <laughs>
Bugün bak şu an oyun çok tatlı, anladın mı buddy? Hep böyle olmalı.
Aynen. De, nasıl ama infolar infolar böyle olması lazım.
Ya bebek gibi kanka.
Aynen. Mesela açı alayım diyor Mike direkt.
Bir de bugün kasmıyor benimki ha.
Evet.
Aa bak duydunuz, kasmıyor benimki dedi. Bundan bir önceki oyun kasıyor dedi bu adam.
Ha. <laughs> Benki kasıyor.
Şimdi ben hangi lafına inanayım bunun kanka?
Vallahi benki kasıyor.
Öyle. <laughs> Bak şu an altmış.
Benki çok kötü kasıyor.
Şu an altmış.
Hadi gelin. Çıkıyoruz biz. Al şeyi. Birbirinizi alın abi gelin.
Tamam. İlk atladığımız zaman bayağı ölüyor. Ama şu an altmışlarda.
Para istiyorsan sekiz sekiz var altmış para.
altmış para varsa otuzuna konarım. Murat para lazım mı bana?
Tamam.
Yok kanka. Lazım değil.
Hadi gelin o zaman. Hayret ilk defa.
Kevin sana sormuyorum.
Son.
Zaten lazımsa söylüyorum.
Ee, bana bir dikey alabilirseniz çok mutlu olurum abi.
Allah'ım yarabbim dikey ne yapacağım dikeysiz var ya.
Abi ben anlamıyorum ya. Orada orada
<laughs>
<laughs>
dikey yok mu?
Baş,
Harbi ya ben şu an
Orada
baş, baş
şimdi
olması
parmaklık buldum.
Yok lan yok.
lazım ya.
Baş parmaklık buldum abi.
ben derdim sadece nedir biliyor musun? Uzun hızlı olsun.
M M S diyorum.
Murat diyorum.
Mustafa abi.
Mustafa abi diyorum.
Mustafa hoş geldin.
Mustafa abi hoş geldin.
Evet abi. Alayım ben kanka parayı. Bana direkt sekiz al ya da ya.
Al kanka ben
Parayı atma kanka. sekiz alsan da kafi.
ha vallahi attım. Ben bomba aldım sana.
Mustafa abi bir gün hazırlan.
Okey.
Muratçığım sırf senin için geldim bak.
Adamsın abi.
Vay adamsın abi.
altı x aldım kanka. Haberiniz olsun.
Bizim için değil yani Mustafa abi.
Sen her zaman ama bugün Murat için geldim.
Ha, biz adam, biz adam değiliz yani abi.
Akşam akşam konuştuk kankamla özel konuştuk.
Adamsın abi. Ha
Aynen biz o da
Ha.
anladım abi.
konuştuk. Sizi ilgilendirmiyor.
Peki efendim.
Allah var söyledi. <laughs>
Peki efendim. Ben hiçbir şey demiyorum bu saatten sonra. Ben gidiyorum.
Aha.
Görüşürüz canım.
Sen biraz birazdan chat okumaya başlasan dur.
Hadi alın gelin.
<laughs> Hadi bakayım. Hadi inşallah.
Aynen sen otur izle.
Mustafa abi üç bin saati doldurmuşuz.
Kevo para attım.
Başıma gelen ne biliyor musun?
Bir iki bir saat.
Bir saat daha izliyor YouTube benden.
Hallederiz ya kolay iş.
Kevo gel.
Ben dedim ki M M S gelir bize seri bin yaptırır
Geldim abi.
Marked a
Şuraya bak.
sekiz bin.
vehicle.
Ot mu adam mı?
Hallederiz.
Var mı bas.
Ay.
Canavar gibiyiz bugün ya.
O neydi kanka? O hareket neydi şimdi?
Şunu çekin de. Onu zıplatmak istiyorum da az zıplatayım böyle.
Tamam.
Hasta ama ha.
Kasar kasar.
Aynen.
Kanka buradan bir Togi'yi vurman yok mu? Şöyle.
Gösterse vururdum buddy bu arada. Net info veriyorum sana.
Şuradaki ne?
Marked a vehicle.
Şuradaki at mı?
Nerede?
Ay!
Şuradaki.
Marked a location.
Adam mı var?
Oğlum.
At, atmış atmış at o.
Şurada kanka, şurada şurada.
bin seksen
Marked a location.
bin seksen bir yaptım.
Sülo şurada. Kalkan açtı la Sülo.
Hani kanka at diyorlar, bir
Burada.
Tam
Marked a
şey diyorlar.
ateş ediyorum, Sülo hareket ettirdi.
location.
Ulan Sülo.
Abi at diyorlar abi, ben anlamadım.
<laughs> Kanka sen onların at dediğine ne bakıyorsun?
Aldın abi onu.
Allah at diyorlar, kafamı karıştırdılar abi. Adam <laughs> deseler net.
At gibi adam kanka.
Vallahi gör, görmedim.
Belki de bunu söylemeye çalışıyorlardı.
Dön dön.
<laughs> Ne olduğunu
Aa hani olamaz. Aa bu arada kaldırma var.
Evet aracı gördüm.
oynuyorum.
Çok hasta abi.
Aynen.
Evet kaldırma büyük ihtimal daha yeni kaldırdı.
Kanka bak şurada adam. Aa çarpmayın bizi.
<laughs>
Görmedim.
Öyle abi, bayağı kalabalık bayağı.
Kanka bekle. Bekle Mike. Nice. Kanka burası var Mike gel.
Marked a location.
Evde var. Aynen.
Vurmuyorum onu gel.
Nerede ki?
Aa tipe bak lan.
İçeride gel.
Marked a
Tam önünde.
Kanka şurada bir tane vurdum.
location.
Atladı atladı atladı. Benim burada atladı.
Aşağı atladı. Atladı.
Helal.
Helal. Akın'dan geldik demişler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Selamlar selamlar chat. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir.
Selam. Hadi gidelim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Eniştem bana host atmış ya. Canım eniştem.
Da şöyle yapalım. Şu aracı alalım abi.
Kemal sür arabaya ya gel.
Sen onu çevir kanka. He.
Çeviriyorum kanka. Ne yapayım? Sessiz olan mı sesli olan mı?
İstediğini.
Sessiz olan.
Sessiz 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 sessiz. Bu değil diğeri.
Yok. Direksiyonu sal abicim ben. Ya abi arbelet mi konur arabanın kapı girişine ya?
Diğeri çok iyi ya.
<laughs> Oy çok gaz.
Abi geldim. O sessizi aldım hadi.
Hah şu ya şu şu.
Ya.
Çok güzel.
Allah Allah. Arabanın altından sürekli bir şey alıyorlar. Akın çok selam söyledi. Aleyküm selam buradan Akın'a selam olsun.
Selam.
Akın abime diyordum az daha.
<laughs>
Sana şuradan şey çözelim mi?
Eniştem.
Çok kastı.
Telefon çalıyor.
<laughs>
Ha.
İyi yayınlar Anıl Akın'ın selam var. Teşekkürler. Fuat Coşkun hoş geldin. Çelik hoş geldin. Meo Acar hoş geldin. Onur Aysal aleyküm selam tekrar.
Hiç yok değil mi?
Ömürcan Türkiye hoş geldin.
Burayı açalım.
Tuğba Ünal hoş geldin.
Ay biraz şey okusun. Şey okusun. Hem de ona A V M, A V M belki çözeriz.
Ah be ya abi ben bu kadar düşünen birisi olunca bile çok şaşırıyorum ya.
<laughs>
Çok mutlu oluyorum ya.
Kanka düşüneceğim.
Eyvallah buddy. Mehmet Acar abonemiz olmuş. Hatice Zorlu abonemiz olmuş. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Neler yapıyorsunuz? Selam ekip. Selamünaleyküm ekip ve chat, iyi yayınlar. Ekibe iyi sohbetler demiş Mustafa Koca Yusuf. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya bak.
Aleykümselam.
Bak işte bak.
Mustafa abi sistem mi aldın? Mustafa hocam, Mustafa hocam yok.
Ömercan, Ömercan Türkiye iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkürler kral, hoş geldin.
Arkadaştan ödünç alacağım ya, iki tane var. Hangisini vereyim?
Beyler çok kastı.
Beyler gelen var, çok hasta.
Nerede buddy?
Üsttekini al abi.
Gelsin.
Tamamdır.
At bakayım abi bana. Ben de merak ettim he.
Araç.
Şey, gruba attım.
Araçlar gördünüz.
Bayağı yediler, bayağı yediler.
Evet evet bayağı iyiydi.
Bir baygın.
Açı alıyorum onlara. Sollarını açı alacağım.
Oyna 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 oyna.
Sollarını açtım. Adamlar benim önümde.
Sağ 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 sağ. Ben de sağ alıyor. Canım. Hadi balona gidiyor Mike.
Öndekini aldın. Taşta.
Marked a location.
Bir tanesi kaldırmaya gitti. Kaldırmaya balonla gitti. Muhtemelen açıkta kalacak.
Aynen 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 balonla gitti. Hadi onu alırsınız, yersiniz her türlü. Bunlar yine buraya inecek beyler, ona göre oynayın.
Bakıyorum. Aha gidiyor gidiyor gidiyor.
Marked a
Aldım onu, aldım.
Aldın onu.
location.
Alın beyler, vurun artık.
Helalsin.
Sıkıntı yok. Elinize sağlık.
Ha, şeye, şeye de bakalım.
Ben geri dönüyorum kanka etkinliğe.
Bak buraya yeni izleyiciler geldi demişti bak.
Marked a location.
Oraya dikkat edin. Bir bakalım. Yaklaşınca öyle diyor değil mi Mustafa abi?
Evet evet.
Tam o adamlar için dedi işte.
Ben duyu on, onlar bence değil.
Oo bayağı kastı.
Onlar mıydı?
Tabii canım, adam yok şu an.
Bence onlardır ya.
Onlar iki yüz metre ya.
Ne?
Bir bakıyorum.
Ay.
Ne dedim sana bak, kalbim temiz görüyor musun?
Bu on bir kill. Bak bu on bir kill döner body yirmi kill'e, ben sana söyleyeyim. Aa çok kastı.
Bunu değiştireyim.
Bu kaldırdı adamlarını.
Harbi.
Peki.
Kaldırmadı kanka.
Kaldırma da vurduk biz ya. Takım
Vurdum vurdum. Takım
Emin misin?
kökü kazandı onu.
kök kazındı. Evet evet.
Evet evet.
Abi oradan bir beş elli altı çözeyim ben ya. Kanka senin lootun iyiyse şuradan iki dakika ben bir salayım seni.
Olur olur buddy, ben zaten yanında kal. Aa araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Heh. Beyler eşyatları var.
Oğlum nereye gidiyor lan o?
Abi göremedim ki, bomba vardı elinde ya.
Bir daha eşyat beyler. Oynadım ben onu ya.
Ya. Oynayın da
İki eşyat.
Oynuyorum ben de onu.
benim yok.
Regen süresi var.
Önündeler Murat, neredeler?
Eve kafa atmışlardır eve ya.
Yok kanka. Aa evdeler evdeler.
Kanka şurada dur, bayıp geçelim.
İki eş attı ya. Duruyorlar orada.
beş elli altı mas. Yo, ben atamadım, bomba hazırladım dört diye.
Bu altımızdaki ev değil mi kanka, sarı ev?
Aynen aynen şurada şurada işte.
Marked a location.
Yattı balkonu bile.
Abi baksanıza, ben tepelerini alacağım, sizi getirteceğim. Bak oraya. Bak çıkaracağım zaten.
Oynadın
Helal.
Nice.
ona.
Açık oynuyorum.
Şurada arkandayım.
Oyna oyna, yanınızdayım.
Yeri göstermiyor. Ses yok.
Küçük de yok, alta indi.
Bir arka evde olma ihtimali. Kaldırmaya bakıyorum.
E.
Kaldırma yok gibi.
Kaldırma yok ki.
Bunlar iki değil miydi? Yoksa drive-by mı attı bunu?
Oğlum ikiydi la.
Peki araç var mı bir dakika?
Araba buradaysa ikilerdir.
Araba burada mı? Ha burada.
Yok değil değil tamam.
E tamam.
Burada mı?
Marked a location.
He.
Odalara, odalarda yok değil mi?
Bak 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 bak. Uyanağa bak bak
Yatıyor muymuş?
Aa.
bak.
<laughs>
Bak balkonda
Oo.
Ulan var ya.
yatıyormuş.
Ne adam ya.
Aa gizli odanakları var beyler.
Kanka hemen solumuzda da gizli oda var ha.
Bakalım P doksan belki verir.
Bu bir işaret mi?
Allah. Gideyim bakalım.
Gel kanka. Tamam var mı sende?
Yok yok, var var. Adam ormantik çıktı Rıza baba.
Süpürgenizin enerjisi düşükse şeyde vardı. Ee, konserde vardı temiz.
sekiz verdi, Groza verdi, onu verdi, bunu verdi.
Biraz da var. Ben şu bombaları alayım ya.
İstediğimizi vermedi. Peki.
Ver bu.
Beğeniyi ben atmamışım. Aa Ömercan lütfen. Arkadaşlar beğeni atan herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden teşekkürler. Win geliyor chat. Haydi bakalım. Sülo Bey.
Çok kastı.
Al kanka.
Merhabalar.
Birazdan on katı.
Alan nerede?
Birazdan belki.
Kanka bir şırınga basıyorum, dikkat et. Yani turbolama yani ilk.
Bak.
Murat abi gel.
Bas bas.
Devam. Ben tam ekrana geçiyorum.
Ee, Yasna gelmiş olabilir.
İyi geceler. Tuğba Ünal iyi geceler. Osman dayı gelmiş. otuz altı kişi izliyor, bir elli üyelik attı. Herkes yeşillensin. Abi benim katıl butonum açık değil. <laughs> Ya YouTube.
Hı.
Abi YouTube. otuz sekiz kişi yirmi altı like'dayız bu arada.
Oo, güzel bastı.
Şöyle bir like atmayanlar like atarsa sevinirim.
Ben de şurayı alalım eğer yoksa adam.
Hadi güzel kastı. Drop'un orası. Oy slow.
Evet evet o yüzden. O yüzden dedim kanka.
Oyun ekran kartını falan saldı kanka.
<laughs>
O yüzden <laughs> gelin buraya. Buradan şey yapalım.
Abi Tesla geliyor.
Nerede?
Ha şu Tokyo'ya gitti.
Marked a location.
Tamam. O zaten kastığı için buraya alalım dedim. Bizim yer on
Bir şey
Beyler durdu oraya.
numara.
söyleyeceğim kanka. Oyun gerçekten Yasnaya mı kapatıyor?
Beyler geliyor.
Geliyor.
Sol lan sol.
Sol.
Sana bir. Ha Mike sana çarptı bütün mermileri.
Oğlum hiç düşmüyor ha.
Tekerini alacağım. Tekerini aldım. Ben solda bakıyor kanka bak şuraya.
Marked a location.
Kaya tarafı. Oo. Karşı da var.
Nice.
Helal.
Bana öyle bakma.
Ben hemen ona bir açı alıyorum. Kanka gitmeyin gitmeyin bırakmayın bırakmayın.
Arkaları.
Ben alacağım. Diğer taraf bizi rushlayacak.
Şuradan çıkar mı bir daha?
Gelme gelme ben tek gideyim. Nerede?
Arabanın altında yatıyor ya biri.
Marked a vehicle.
Ay çok güzel vurdum buddy. Bir an ben vurdum zannettim ha.
Nereden sıkıyor ya? Tık tık tık.
Önde bak şurada.
Çatıda herhalde ya.
Marked a location.
Niye yemiyor? Sizin taraf vuruyor bana ha. Oraya bakın.
Bir daha baksın buddy sana. Bir daha sıksın.
Oo A V M. Şuradan sıkıyor A V M.
Marked a location.
Geliyorum ben size.
Sol mavi var. A V M'li.
Orayı salmayın. Bizim yer on numara.
Evde evde.
Marked a location.
Baygın.
Helal.
Nice.
İki kişi bir tek oynuyorum.
Oynuyorum.
Abi oynuyorsanız geliyorum o zaman.
Şuna bas.
Geldim geldim. Tamam güzel.
Yat aşağı lan.
Kanka sola baksana Mike.
Marked a location.
Buddy uzağın supportum ha.
Aynen aynen oraya bak kanka.
Buraya bastılar.
There's an ambush. Play it safe.
Oy ne vurdum lan?
Bayağı güzel vurdum ben.
Nice. Aydın mı orayı?
Gösterirse yiyeceğim.
Yani sola geçti beyler.
There's an ambush. Play it safe.
Lan nasıl yemedi oğlum o? Anıl sesin çok geriden geliyor, bilgin olsun.
Beyler.
Nasıl ya?
Marked a location.
Ha evet.
Marked a location.
Hemen bakacağım Hatice abla. Ya buddy bak bu böyle olmaz. Bir maç sinirlenir bak. Ben her zaman söylüyorum.
Alın abi gel.
Hadi gelin o zaman gel.
Bastık aldık çıktık beyler haydi.
üç kaldı ha. Orası mı bilmiyorum da.
üçten iki orası buddy slow. Gelsene buddy.
Tamam. Direkt, direkt değil kanka geliyorum.
Beraber bir Ali Cengiz oyunları yapalım.
Şuradan ben açı alacağım. Bir beklesene. Tepe var mı yok mu?
Şuna en sağdan çalıyorum. En sağdan.
Tamam. Ben buradan bakacağım abi.
Tepeye doğru.
Gir,
Ben direkt kafaladım.
Marked a location.
gir Kevin. Gir Kevin. Altımız. Değil mi Kevin iki. Kanka gelin kafalayın.
Tamam.
Gel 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 gel.
Molotof çalışıyorum.
Help!
Aa canı az, bir tane
Baygın
Marked a
yedi.
baygın baygın
location.
Tamam adamsın, tamam.
baygın.
Marked a location.
Şurada oynayıp alırsınız. Tamam, Mike gelecek. Buraya mı kanka?
Öldü öldü o da öldü.
Öyle. Ee, son kaldı.
Son nerede?
Burada değil. Tabii support'un on numara ya. Vallahi on numara.
Kemal bin seksen p çok bulanık gösteriyor kanka. Değiştirdim ya.
Tamam o zaman. Değiştir abi.
iki K yaptım canı ya.
Sen de mi değiştiriyorsun?
Oğlum çok bulanık çok göremiyorum. Sprey atamıyorum.
Evet bulanıktır. Ben de değiştireyim o zaman.
A M var beyler.
bin seksen p iki K iyi.
I got supplies.
Şu an A V M değil de son adam lazım bana ya. Acaba o aşağıdan vuran adam mıydı o ya?
Alana gidelim.
Ha Sülo, aşağıdaki
Olabilir.
Aşağı dediğin.
adam mıydı o? Hani sana bir yer atıyor diyor burada.
Aşağı.
Marked a location.
Kanka orayı vurduk ya.
Bir sağa bakacağım. Evet evet orada bitti.
Vurduk vurduk. Orayı vurduk.
Ne bu çikolatalı kurabiyem nerede?
Şimdi o birimize sıkar.
Kesin bu evde yatıyor ha.
Benim Kevin'i çeker. Hemen oralara bir bak bakalım. <laughs>
Kevo bomba var mı?
Bomba var abi, dört tane.
Bende beş var.
Versene dördünü.
Gel ben de beş vereyim.
Var ya ne sarar ha. Versene kanka.
Al.
Burası yok gibi ya. Bir dönüyorum da.
Belli olmaz.
Bak ben onun nerede olduğunu söyleyeceğim şimdi size.
Belli olmaz.
Tam burada.
Marked a
Kilisede.
Ha biliyor musun?
location.
Tam kilisede var o. Net info ya.
Vallahi de. <laughs>
Bence tahmin yürütüyorum.
<laughs>
Ha. Ay.
Yok be.
Ee kanka nerede o zaman?
Ölme pahasına dolaşıyorum ha. En azından info olur.
Ya zaten ara ara infoyu bul. Bir şey olmaz aslında.
<laughs>
Abi sıkıyorum çıkmıyor bile.
Son adam neredesin?
Çıkmaz. Dört kişi sen çıkabilir misin sence?
Vallahi. Ben hiç çoktan savaşırım.
Kardeşim hadi bak Yasna'ya vermiş. Bir kişi kalmış.
Tablette olsan evet. <laughs>
<laughs> Hı.
<laughs>
Vallahi tablette olsa var ya.
Beyler Tokiler boş gibi.
Kardeşim elma desek çık. Armut da desek çık.
Kanka ne fark etmez var ya, muz. İsterse başka bir şey diyelim ya.
<laughs>
Tümünü açtım elma diye bağırıyorum abi.
Çıksın artık. Tümünü açtım. Elma diye bağırıyorum abi.
Bir şey değil mi? Bu çimlerde bir yerde yatıyor olmasın? Şimdi bu biraz kurnaz bir belki bir adamdır.
Hmm. Belki de teleferikte.
Ha işte oralara geldim. Hadi kardeşim.
Benim süpürgenin benzini bitti.
Anıl.
Ke- kesinlikle çekecek beni.
Heh.
Adam burada lan, koş koş. Arabanın içinde yatıyormuş gel manyağa bak.
Allah
Lan
Oha o adam
Allah.
deliye bak.
mı?
O bizim tepeyi
Oğlum.
Marked a location.
vurduğumuz adam mı?
Oğlum ben diyorum arabaya iki mermi geldi.
Oha.
Allah.
Ben o adamı vurdum.
Allah. Allah seni belanı vermiyor oğlum ya.
Kanka bekle, zıplatacağım sana, bekle.
Arkadan geldim muhtemelen abi.
Korktum lan.
Kanka dokuz tane bomba var ya. Onu bir bombalayayım mı?
Arabanın arkasında. Bombala istediğini yap ya.
Bak şu bir.
Zıplatacağım ben sana.
Şu iki. Şu üç. Evet chat.
Nice.
Anıl sen ne zaman mobile geçeceksin? Abi ben mobildeyim zaten.
We're the best.
Beyler ilk oyun ilk win chat. Helalleri alalım. otuz beş kişiyiz. Like'ları da alırsak makbule geçer.
Ben diyorum ki arabayı kim bomba şey yapıyor?
Ama nefes almadan rush attık he.
O adam kim biliyor musun Buddy? Benim az önce infosunu verdiğim adamdı.
Zevkliydi.
Arabanın arkasında yatıyor dediğim.
Yatmış oraya. Bir de arabanın içi kıpkırmızı ya koltuklara.
Ama ora
Yatmış görünmüyor.
Kanka ben onu vurdum ama.
oraya ora bitirildi ya.
Evet bitirdim ben orayı.
O zaman bu sonradan geldi.
Sonradan gelip evet sonradan gelmiş.
<laughs> on beş, yirmi dört, dört daha yirmi
Mustafa abi oyunda mısın?
Kanka ritmi bozma.
Bunda ya.
sekiz,
Bozma izliyorum.
Gel gel
Gel gel.
otuz, otuz üç kişi.
abi gel ya.
Yok Kevin'i çıkartma abi. Ritmi bozma
Ya
E, devam devam
dur.
gel abi gel
Şey,
Abi
devam devam devam.
ya.
Kevin
Tamam.
Mustafa abi devam.
otuz üç kill. Bir dakika la durun.
chatçi abi.
<laughs> otuz üç kill.
Abi Kevin.
Helalleri alalım chat.
Abi Kevin chatçi.